Hoş geldiniz yayına. Nerede benim yumurtalar? Bakalım kimler kimler gelecek. O ışık da güzel vuruyor ya. Bakalım kimler kimler gelecek. Bir koli yumurtaya 32 milyon verdim arkadaş. Kimler varmış yorumları alalım. Daha bir kişi gelmiş. Ana daha herhalde bildirimlere gitmedi. Böyle soğanı ver. Yeter bak poşeti. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yayını beğenelim. Vay alet duru duru izleme yok ha. Yorumları görelim. Ben soğanı keseyim de. Aleyküm selam, hoş geldiniz Flamingo Ops. Ben soğan kesiyorum. Ana. La konuş bakayım, anlatın bakayım. Alo. Yok, 3 kişi izliyor. Diğerleri nerede? Anam gözlerim kızardı. Aha soğan yakay. Soğan yakay neydi cuk? Teşekkür ederim, sağ olun. Gözlerim dolmaya başladı. Bu soğan yakay. Yıkasam onu. Evet. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz?
Soğuk var mı oralarda? Ankara'da. Şimdi ayaz sabahları iyi vardır orada ya. Trabzon çok soğuk. Bilmem mi? Akşamları ayrı bir soğuk, gün sabahları ayrı bir soğuk. Bir yandan da mesajlar geliyor. O diğer iki kişi kimdir hiç yorum yazmayla. Ne diyorsunuz? Abi soğanlar doğrayayım da dükkanlayayım. Gözlerim doldu. Ağlamak yakın oldu. Oy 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 oy. Oy anam. Şimdi geçelim tava kısmına beyler. Hanımlar ve beyler. Evet. Ocağımızı yakalım. Evet. Mesajlar da durmuyor mübarek. Ocağımın altını ben yakayım yakayım. Ulan aha. Bu akşam tüp yasağı. Abi yağı da az dökelim ha. Hep çay ettim ocağa ya. Arkadaş. Yeter herhalde. Az dökelim az az. Yok satıyor ya. Ağlattı beni soğan ağlattı. Gözlerimi yıkarım birazdan. Oy. Abi yağ kızsın. Ay anam anam anam. Çayım da oldu. Yeter. 4 tane 3 tane de yumurta kırarım. Oh mis. Evet yağ altın değerinde. Dolar almayın, altın almayın, bitcoin almayın. Yağ alın, <laughs> yumurta alın. Dökelim soğanları. Arkadaşlar ben plastik tabak kullanıyorum. Kullanat yapıyorum yani. Bulaşık derdim. Bir tava, bir çatal kaşık. Bir de bardak. Ya.
Büyük olduklarına bakmayın. Birazdan incelenecekler zaten. Üç yumurtayı da kırayım. Anam. Yeter mi bana dört yumurta ya? Ya bir kişi dört yumurtayı yiyor arkadaş ya. Böyle boğaz bilmiyorum ya. Oh. Hiç sesiniz çıkmıyor ya. Oh. Şu kendi suyu azaldı. Şimdi sucuk olacaktı. Bir de sucuk koyacaktım üstüne. Yumurtayı kıracağım, üstüne de bir de ketçap koyacağım. Oh. Teşekkür ederim. Sağ olun destek verdiğiniz için. Soğanlar pişsin. Bekar adamın yemeği ancak bu kadar olur. Beyler, bayanlar. Öyle değil mi? Ha, yorumları görelim. Kimse bir şey yazmıyor arkadaş. Ha böyle izliyorsunuz kuru kuruya. Niye diyorsunuz? Beğenileri de bekliyorum. Lo.
İş dünyası her gün değişiyor.
Teşekkür ederim Education Games. Hoş geldiniz. Fazla yakmayayım soğanları. Hazmeti hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Yumurta kıracağım, evet. Yumurtasız olur mu ya? Şimdi ketçap almadım. Ketçap da alsaydım ketçap sıkardım üstüne bir de. Anam. Şunu şöyle çekeyim, ortasından gelecek kenarından. Oh. Yanmaz yanmaz, bir şey olmaz. Ben razıyım böyle ya, güzel. Azladım altını ha, öyle dediniz, azladım altını. Öyle dediniz, azladım altını ha. Evet, kırmanın sırası gelmiştir. Azıcık yağ mı döksem ona ya? Azıcık yağ dökeyim ona. Bitti bitti ya, bitti ya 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 bitti, az kaldı. No, yağ getirin la. Yakına yağ dilenciliğine başlayacağım. Hop. Allah, bismillah. Birinci göçtü.
İkinci de göçtü. Oh. Üçüncü sen neredesin? O da göçtü. Bir tane daha kırsam mı ya? Yiyebilir miyim acaba? Bak bir kadar açayım ya. Kır gitsin. Oh. Nerede benim tuzum? Oo. Abi ne atmayayım gene ya. Abi Karadeniz'de arkadaş, abi tuzdan nemli ya, sinirden eliyorum arkadaş ya. Parmağımla atacağım bunu ya. Bu ne ya? Senle mi uğraşacağım? Oh. Tuzlu tuzlu anam, tuzlu tuzlu. Biraz karıştırayım, bir daha atarım o. Soğanlar da böyle güzel bir yandı şekilde. Çok güzel oldu ya. Verdim o gazı. Bak yorumlarınızı beklerim. Bak videoyu da beğenin ha. Bekarlığın halları bunlar. Bekarlığın halları. Fazla gülmeyin diyorum ha. Şimdi buna bir de patates katacaktım aslında. Patates almadım. Sucuk katacağım buna. Piştikten sonra da ketçap. Ah ulan ah. Bu akşam bir şey alamadık gene ya marketten ya. Evet. Yumurtamız pişmiştir. Bize afiyet olsun. Bu kadar fazla pişirmeyelim ama tatsız oluyor o zaman. Çayım da oldu. Evet, ne yapaysınız? Hiç sesiniz soluğunuz çıkmayı yorum atmayısınız ya mübarekler ya.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben yemeğe geçiyorum. Açım, açıktayım. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler dilerim sizlere.